Bugün yirmi üç Nisan, hayatımız için evde hayat.
yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı.
yirmi üç Nisan, nasıl sevinmez insan? Bugün yirmi üç Nisan, bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın yirmi üç Nisan, Millet Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk, hürriyete kavuştuk, yaşasın yirmi üç Nisan. Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun, yurdumuzu korursun, yaşasın yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Evde kalın.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl saçı, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga varlığım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sen benim gözüme bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgende bana da bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün, gölgene sığındık. Ey içinde süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim, yeryüzünde gelmeyen, nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim. Hayat eve sığar, evde kal Türkiye. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram, bu bayram herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram, bu bayram herkese kutlu olsun.
Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Ben Ece Pektaş. yirmi üç Nisan. Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış, Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye, gülelim eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Bu bayram bizlere atamızdan armağan. Sevinelim çocuklar. Bugün yirmi üç Nisan. Şanlı bayrağımızla donatın dörtünü büyük coşku içinde kutlayalım bu bayramı.
Saygıdeğer büyüklerim ve sevgili arkadaşlar. Şu an bütün dünyayı içinde de ülkemizi tehdit eden kovid on dokuz salgını nedeniyle evlerimizdeyiz. Ama bunlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüzüncü yılını ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamamıza engel değildir. Okulumuzda kutladığımız aynı coşku ve sevinç ile bu yılda evlerimizde ailemizle kutlayalım. Kutluyoruz. Tüm dünya çocukların bayramı kutlu olsun. Hepinizi öpüyorum.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımın hep sonra helal, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşarım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendim çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginleri sığmam taşarım. Garbın afatını sarmışsa çelik zırhı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir iman var? Medeniyet dediğin tek kişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdemi, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının onuru olmaz ki feda. Şu eyda fışkıracak toprağı sıksan şu eyda.
Canı, cananı, bütün var alsın düda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun sen ilahi, şu rancı kemeri, değmese mabedimin gölge rahmalemeli, şu ezanlar ki şadinin dini temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecdine bin secde eder varsa taşım, her celihandan ilahi boşanıp ilahi kanlı yaşım. Fışkırır ruhumun cennet gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
yirmi üç Nisan. Bir isteğim var yirmi üç Nisan'da. yirmi üç Nisan bizlere neşe saçsa, kalbimizde bir güneş doğsa, hastalıklar bu güneşle son bulsa, geleceğimiz parıldasa, hayallerimiz gerçek olsa, eminim daha güzel olurdu bu dünya. İnsanlar birbirine yardım etse, merhamet, saygı, sevgi öne çıksa, ne güzel olurdu bu dünya. Evdeyken canın sıkılmasın asla. Evde de var güzel bir hayat aslında. yirmi üç Nisan'da evdeyim diye üzülüyorsan, al bayrağını eline, evde kalıp coşkulu bir şekilde yirmi üç Nisan'ı kutla sen de. Hayatta kalmak için önce evde kal Türkiye'm. Al bayrağın dalgalansın göklerde, adı bile yakın olmasın yere. Bulut gibi bayrağın yeri gökyüzüdür gökyüzü. Rengi ise şehitlerin kanından oluşmuş bir kırmızı tondur. Biz her sorunun üstesinden geldik.
Yenmeye devam edeceğiz. Sen yeter ki yirmi üç Nisan'ı evde ama coşkulu bir şekilde kutla Türkiye'm. yirmi üç Nisan'ın kutlu olsun.
Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övülün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. En güzel bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese kutlu olsun.
Bayrak demek, vatan demek, bayrak demek, millet demek, bayrak demek, birlik demek, benim güzel bayram.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
Her yirmi üç Nisan'da atan diye aramıza oturur yanımızda, sağımızda solumuzda Atatürk asli olmuş bakın her zamanki gibi dimdik ayakta vatan sorumuzunda.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Çocuğuyum ben, bugünlerin küçüğü, yarınların büyüğü. Hep çalışıp öğrenen Türk çocuğuyum ben. Ülkesini çok seven, milletiyle övünen, hep çalışıp üreten Türk çocuğuyum ben. Atatürk'ün izinde, ilkelerin peşinde, hiç durmadan yürüyen Türk çocuğuyum ben. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan geldi, bizlere neşe verdi. Tüm çocuklar gülünce dünyada hayata renk verdi. yirmi üç Nisan geldi, bizlere neşe verdi. Tüm çocuklar gülünce dünyada hayata renk verdi. Aa, büyük küçük fark etmez, hepimiz aynıyız. Esmer, sarışın, beyaz, eşitsiz bu dünyada el ele tutuşalım, oyunlar oynayalım, şarkılar söyleyerek kutlayalım bayramı. Kut, küçük fark etmez, hepimiz aynıyız. Esmer, sarışın,
Beyaz, eşisiz bu dünyada el ele tutuşalım.
Bayrağımız, bu gelen bizim bayram, yükseldi bak ünümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bugünleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek. Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her yirmi üç Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
İster erkek, ister kadın, çocuğuyum bu vatanın ve gazada can borcuyum. Susuz olabilirim, uykusuz olabilirim ama bayraksız olamam.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım şehrine. Ey nazlı ilay, kahramanın kımı bir gün. Ne şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız son eylay. Hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.
iki bin yirmi çok özel bir yıl. Covid, Covid on dokuz mu? Hayır, bilemediniz. Evet, doğru duydunuz. Bu yıl meclisimizin açılışının yüzüncü yılı. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, Bayramı kapsamında. Aramızla birlikte herkesi balkona bekliyoruz. İstiklal Marşımızı bütün dünyaya duyurun.
Doyamadan suyuna havasına, yalın ayak çıktım yola. Kalamadım Avrupa, Amerika, sonunda bak döndüm sana. Az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim. Çok gezdim, çok gördüm, bulamadım bak. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, yüreğimde, canımda Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, kalbimin ortasında Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, yüreğimde, canımda Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, kalbimin ortasında Türkiye.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Evde kal Türkiye.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram, bayram herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram, bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram, bayram herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram, bayram herkese kutlu olsun.
Korkma, sönmez bu şafaklar yüze al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çarpma, kurban olayım şehrine ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
yirmi üç Nisan. Sevinçliyiz hepimiz, taçtı bugün neşemiz.
Eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşasın yirmi üç Nisan.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram, herkese yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Atatürk yoktu, düşman çoktu. Atatürk geldi, düşmanı yendi. Bu güzel yurdu bizlere verdi.
yirmi üç Nisan, yurdu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün. Her işte üstün sen ol çocuğum.
Egemen Alkan Zonguldak. Süsledik bütün alanı, coşku sardı her yanı. Unutma sakın atanı, kutlayalım bayramı. En yükseğe asalım ay yıldızlı bayrağı. Unutma sakın atanı, kutlayalım bayramı.
Her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşe doluyor insan. Arkadaşlar, Ulusal Egemenlik Bayramınız kutlu olsun. Ne mutluyum Türk'üm diyene.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şehda fışkıracak. Toprağa sıksan şehda. Canı, cananı
Bütün varımı heda etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü. Kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer ben. Nereye dikilmek istersen söyle, söyle, seni oraya dikeyim.
Çocuğu diyor ki, seneler kutlu bana, aylar umutlu bana, her an haykırıyorum, Türk'üm, ne mutlu bana. Cesaretim candandır, şöhretim dört yandandır. Benim bütün cevherim nabzımdaki kandandır. Tarihteki her yaşım, harpte eğilmez başım. Toplar can yoldaşım, silahlar arkadaşım. İzmir benim, Van benim, şeref benim, şan benim. Kars, Erzurum, Erzincan, Konya, Ardahan benim. Yurda nasıl doyarım, uğruna can koyarım. Ona bir yan bakanın gözlerini oyarım. Türk dünyada bir tektir, milletlere örnektir. Türklüğün meşalesi asla sönmeyecektir. yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun.
Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları.
yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her yirmi üç Nisan'da cıvıllaşıp doşuyor. Türkiye konuklarla, kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimle yükselecek emanet vatan. Tarihim kızıl alev parlıyor. Tarihimden aldığım güç benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. Yüz yaşında egemenliğim benim. Ben açtı bize yolu Mustafa Kemal. Yüz yaşında egemenliğim benim. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Hey!
Sağlıklı. Ve
Verdiklerimizle küçük
evde
dalıyoruz. Kırmızı. Bayraklarımıza. İstiklal.
Marşımızla.
Coşkumuzla. Neşemizle. Balkonlarda. Kutluyoruz.
yirmi üç Nisan.
Egemenlik.
Çocuk. Bayramı.
Eli. Sı. Balkondan. Taşar.
Korkma, sönmez bu sevdalarda asla.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en sonunda.
Sönmeden tüten en sonunda.
O benim milletimin yıldızıdır parlayan, o benimdir haberi. Milletimin yanında. Sahma, kurban çevreye nazlı hilal, kargalaşma bir gün. Ne bu şiddet, bu celal, sana olmaz. Dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkını
Milletimin istiklal.
Çocuk demek, ışık demek, renk demek, gelecek demek. Çocuk demek, tohum demek, fidan demek, gelecek demek.
Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım. Küçük hanımlar, küçük beyler, herkes büyümemizi bekler. Çocuklar çocuk olmak ister. Bizce mümkün tüm hayaller. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım.
Ulusal egemenlik öyle bir ışıktır ki karşısında zincirler erir, taş ve tahtalar batar, yok olur. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan sevinçliyiz, hepimiz taştı bugün. Neşemiz, eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı, Atatürk armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.